Ol dedi oldu. Ol dedi bir kere var oldu kainat. Olma derse mahvolur. Ol dem hemen diye öyle mevlidde bir şey. Öyle. Allah kabul etsin. He. Allah'ım ya Rabbi ya. Gel Habibim sana aşık olmuşam. Cümle alem sana bende kılmışam. Yala. Yala. Gel Habibim sana aşık olmuşam. Kim kime aşık oluyor ya? Allah peygamber aşık mı oldu? Aşk ulaşılamayana duyulan sevgidir. Allah'ın ulaşamayacağı biri mi olurmuş be? Aşk bir eksiklik ifadesidir ya. Sen peygamberimizi yücelteyim derken Allah'ı düşürüyorsun ya, haberin yok be. Cümle alem sana bende kılmışam. Ya bak bak bak. Bütün alemi senin kölen yaptım diyor. Bak, köleliği kaldırsın diye kitap indiriyor. Sonra bütün alemi peygamberin kölesi yapıyor. Şuna bak ya. İbadet diye bu akşam mevlidimiz var. Ok. İndiler gökten melekler saf saf. Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Yok canım. Öyle mi yani? Kim gördü? Melekler ki niye evini tavaf ediyor canım? Tavaf edilecekse Kabe edilecek yani. Tavafın yeri orasıdır. Yani evi niye tavaf ediyor? Bak, ben biliyor musunuz ya? O mevlüt var ya, o mevlüt. Onun bir o birinci bahri iyidir. O Allah'a adını zikredelim evvela. Vacip oldur cümle işte her kula. Ne demek? Allah adını zikredelim. Allah'ın adını hatırda tutalım evvela. Her işte, her işte Allah'ı analım. Heh, evet doğru. Vezkurullaha zikren kesire. Onun Kur'an'dan karşılığı var. Efendim biri Asiye'ydi olmah Beyker'in, biri Meryem Hatun'ydi aşikar, biri hurilerden hem bir nigar. Allah! Böyle acayip bir seremoni. Ben şaşırmışım ya. Ben bunun neresi düzelecek bilmiyorum. Al Allah'ın kitabını ne olursunuz ya. Allah'ın kitabını okuyun ne olursunuz ya. Mevlid okumaktan sevap filan elde edilmez. Allah'ını seversen ya. Al Kur'an oku be. Bu ümmet Süleyman Çelebi yaşamasaydı ne yapacaktı bilmiyorum ya. Adam mevlidi gene bir şeyler yapıyor yani gene. Hatim yap diyorsun ana, <laughs> hatim yap sıcak bakmıyor mevlidli. Öyle diyor ya, hocam bizim düğün mevlitli.
Mevlid okurken mesela tecvid kurallarını uyguluyor adam. Sahibut taci vel burak. Ne kalkale yapıyorsun ya? Sahibu taci vel burak işte de tamam bitti. Niye? Öyle bir kutsallık atfedecek. Oradan bir ayet havasıyla işte o alana, ana, gündeme hakim olacak yani. Tecvid Kur'an için geliştirilmiş bir kurallar bütünüdür. Diğer Arapça metinlerde öyle bir zorunluluğumuz yok. Kimse kusura bakmasın. Beklemesin bizden öyle şeyler.